Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte MacBook'a macOS Big Sur'u kuracağız. Bunun için U S B belleğimize Big Sur'u yazacağız ve daha sonra sıfırdan temiz bir kurulum gerçekleştireceğiz. Adım adım MacBook format rehberimize başlayalım. Bu aşamada video altında indirme bağlantısını bulabileceğiniz D M G dosyasını U S B belleğe yazacağız. Burada artık en az on altı gigabayt kapasiteli bir U S B bellek gerektiğini belirtelim. Transmac'i yönetici olarak çalıştırıyoruz. U S B belleğimize sağ tıklayıp Restore with Disk Image seçeneğini seçiyoruz. Diskteki verilerin silineceğine dair bir uyarı geliyor. Yes diyerek onaylıyoruz. Select File kısmından indirmiş olduğumuz D M G dosyasını seçiyoruz. OK diyoruz ve Transmac bize sıkıştırılmış imajın açılacağı uyarısını yapıyor. Yes diyerek onaylıyoruz ve imajımız U S B belleğe yazılmaya başlıyor. U S B belleği takalım ve kuruluma başlayalım istersen. Açıyorum ve açarken alt tuşuna basılı tutuyorum. Ön yükleme menüsünü getirmek için. Evet, sistem U S B belleğimizi ve bellekteki Big Sur'u gördü. Kuruluma geçebiliriz. Kurulum ekranına vardık. İlk olarak S S D'mizi formatlamamız gerekiyor. Bunun için disk izlencesini açıyoruz. Burada dokuz yüz seksen Pro'yu seçelim. Ve sonrasında sil diyelim. İsmine Big Sur verelim. Ve biçim olarak da A P F S seçelim. Sil diyelim. İşlem başarılı, bitti diyoruz. Artık disk izlencesini kapatıp kuruluma geçebiliriz. macOS Big Sur'u yükle diyoruz ve sürdür diyoruz. Tekrar sürdür diyorum. Kabul et diyorum. Anlaşmayı kabul ediyoruz. Az önce formatladığımız dokuz yüz seksen Pro'muz Big Sur ismiyle burada gözüküyor. Seçiyoruz ve sürdür diyoruz. Kurulum işlemi başladı. Kurulum tamamlandı. Ülkemizi seçelim. Sürdür diyoruz. Tekrar sürdür diyoruz. Erişilebilirlik özelliklerine ihtiyacımız yok. Şimdi değil diyoruz. Ağımıza bağlanalım. Tekrar sürdür diyoruz. Bu adımı atlıyoruz ve sonra diyoruz. Herhangi bir veri aktarmayacağız. Bir sonraki aşamada Apple kimliğimizi giriyoruz. Apple kimlik bilgilerimizi girdik. Bir de parola oluşturmamız gerekiyor. Hızlı ayarlama ekranı geldi. Burada sürdür diyoruz. Çökme ve kullanım verilerini Apple'la paylaşmak istiyorum. Sürdür diyoruz. Tekrar sürdür diyoruz. Siri de devrede olsun. Sürdür diyoruz. Disk şifreleme de devrede olsun. Sürdür diyoruz. Bu tabii ki sizin tercihinize kalmış. Son olarak görünümde otomatik yapıyoruz ve sürdür diyoruz.
Evet, kurulum işlemi tamamlandı. Yeni S S D'mizle birlikte artık bilgisayarımızı Big Sur'la kullanabiliriz. Evet, bugün sizlerle birlikte iki bin on yedi model bir MacBook Air'e macOS'un en son sürümü Big Sur'u kurduk. Sorularınız varsa Technopat Sosyal'de konu açabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.